Merhabalar kıymetli dostlar. Bugün motorlarımızı yıkayacağız. Mehmet kardeşim de ben de bayağıdır motorlarımızı yıkayıp elden geçirmemiştik. İnşallah siz de izlerken keyif alırsınız. Hadi başlayalım. Evet kıymetli dostlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Motorlarımızı yıkadık. Honda CB 125'lik motorumuzun yağ değişimini yaptık. Allah herkese, motor kullanmak isteyen herkese hayırlı, onun hakkında hayırlı olacak şekilde, bizimki gibi değil, <laughs> hayırlı olacak şekilde motosiklet nasip etsin.
Benim gibi de 4 defa motor
Neyse.
cümle gitti ama. <laughs>
<laughs> Allah herkese hayırlı sürüşler. Motor almak isteyenlere de hayırlı motorlar nasip etsin. Sağlıcakla kalın kıymetli dostlarım benim.
Çok da eksik değil ama. Abi şu şey çok iyi ya. Bak şunun şişesi adam öyle bir yapmış ki. Burayı çekiyor ya. Direkt huni. Geri.